Final gününde ilk kayınvalidem Ayfer Sultanım.
Açayım mı?
Aç.
Sanki böyle bir tık daha pişse güzel, daha, daha iyi olacakmış gibi.
Sertlik var biraz diyorsun.
Birazcık.
Karamel.
Karameli güzel. İçindeki sosu da tadı güzel.
Güzel. Tamam.
Ama tabii diğerlerine bakmadan bir şey diyemeyeceğim.
Şimdilik beğendin gibi. Beklesin orada.
Öyle.
Peki. İkinci tabağın.
Şuna göre bu daha az pişmiş ve yani şekerini içine almamış.
Hmm. Anladım. Daha sert.
Hmm, biraz daha sert.
Sonra
Karameliyle içindeki şu kırmızı kreması, vişne sosu pek fark yok.
vişne sosu.
Şunun karameli biraz daha pişmiş, bunun biraz daha az pişmiş.
Üçüncü tabağın.
Bunun da karameli ve vişne sosu güzel, içine almış yani böyle tadını veriyor. Bunun da yani yumuşak ama e, şekerini çok içine almamış.
Hmm. En pişen o mu yumuşaktan kastın?
Yani şu üçe kadar en pişen o ama tat olarak şekeri içine almamış. Ya şekeri az.
Hmm. Çok şerbetli bir şey yapmadılar zaten.
Hmm.
Hani böyle hafif bir tatlı.
Bakalım buna da.
Son tabağın
Damak zevki olarak bunu daha çok beğendim. Karameli ve e, vişne sosu ağzıma çok güzel geldi. Tadı çok güzel geldi. Tam böyle orta kıvam. Ne çok pişmiş ne az pişmiş. E, armutu da.
armudu.
Şekerini de almış içine.
Süper. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Bekliyorum.
Buna beş verdim.
Dördüncü tabak beş puan.
Buna da bir veriyorum.
Üçüncü tabak bir puan.
Bunlara da iki vereyim o zaman. Yani
Birinci tabak iki puan, ikinci tabak iki puan. İki tane ikimiz, bir tane birimiz var. Üç bir gibi bir şey yaptın yani. Tut lütfen kenarlarından.
evet öyle gibi oldu.
Şuradan başlayalım. Final bugün ilk kayınvalidem düşük kullandı puanları. Bakalım kimlere kaç puan gitti?
Fena değil diyerek bıraktık bu tabağı gerimizde ama iki puan verdik. Aç görelim. Damla.
Başka kim olabilir ki şimdi beğenip beğenip düşük puan verdiğin tabak? Başka kim olabilir?
Bak ben beğendim demedim yalnız.
Zaten. Ne dedi?
Beğendim demedim. Sanki böyle bir tık daha pişse güzel, daha, daha iyi olacakmış gibi.
Sertlik var biraz diyorsun.
Birazcık.
Karamel.
Karameli güzel. İçindeki sosu da tadı güzel.
Güzel. Tamam.
Ama tabii diğerlerine bakmadan bir şey diyemeyeceğim.
Şimdilik beğendin gibi. Beklesin orada.
Öyle.
Peki.
Dedim ki sosu biraz daha pişebilirdi. Biraz daha koyu olabilirdi. Armutun da şekeri çok içine almamış. Biraz şey dedim. Yani biraz daha, bir tık daha pişebilirdi dedim.
Ama hepsine genel olarak öyle dediniz. Bir tek şu mu şekeri aldı? Ben anlamıyorum. Hepimiz şekeri koyuyoruz. Nasıl o şekeri aldı? Bir de benim karamelime baktın ya. Diğer tabaklarınkine baktın mı? Ben onu da...
Baktım.
Mesela sen burada yorum yaparken mesela bu karamel mi açık?
Açık demedim ki ben ona.
Ne dediniz buna?
Yumuşak dedim. Yani biraz daha koyu olabilirdi dedim. Koyu derken renk anlamında söylemedim.
Koyu. Tamam, ne anlamında?
Kıvam anlamında söyledim.
Daha ne kadar kıvamlı olabilir ben anlamıyorum. Şimdi karamel dediğimiz budur yani. Şimdi ne yapacağız? Çeşme gibi akacak mı buradan karamel? Ben onu anlamadım.
Hayır, aksın demedim ki ben. Biraz bir tık daha koyu olabilir.
Ama olamaz ki yani, karamel bu.
Daha koyu olabilirdi diyor Damlacığım.
Koyu Tamam, daha koyusu da nasıl olacak?
Daha koyu olabilirdi.
Ben onu anlamıyorum ya.
Daha kıvamlı.
Bir tık daha dedim.
O zaman dibine yanıyor işte bu. Karamel çok sıkıntılı bir şey biliyorsunuz. Şimdi şuradaki karamele bir bakın, benim karamelime bakın. Karamel deyince bu yani. Bakın şu karamel de yine iyi ama şunlar çok çok açık. Bunlar karamel değil zaten. Karamel olmaya çalışmışlar arkadaşlar. Ama bununla şunun karameli en iyisi burada. Yani ben gerçekten ya hafta içi yaptığınız yorumları kale almamaya çalışıyorum ama bugün
Bizi keşke yemek yap.
Söyle.
de final ya.
Keşke bizi yemek yaptırsalar da keşke gelinler de bizi seçse bir kere de. Bir de biz onların puanlarını görsek yani.
Buyur. Bir tanesinden kurtulduk. Gelinimiz de değilmiş. Şimdi ikinci ikiye bakalım. O kime gidiyor? İkinci ikin şekerim kaldır görelim. Kime verdin? Burçin.
Ya bravo anne, vallahi bravo. Yani bugün final sen iki verdin. Boynun bükük kaldı.
Üzgünüm Burçin.
Neden üzgünsün?
Olmamış Burçin. Yapamamışsın kızım.
Sana bir daha yapmayacağım hiçbir şey.
Ya, düzgün bir tabak yapsaydın ben de puan verirdim. Ben orada tadıyorum, bakıyorum.
Gayet düzgün tabak yaptım. Sen bulamıyorsun, tadamıyorsun. Belki damak zevkin şu an kaçtı.
Yapamıyorsun Burçin.
Hayır, gayet de güzel yaptım.
Yapamıyorsun.
Çok da güzel yaptım.
Yapamamışsın kızım.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Bundan sonra aç kal, yeme.
Yapamamışsın işte.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Yani ne yapayım, ne yapayım? Bana veriyor, ne yapayım?
Ne yapayım?
Ona veriyor.
Yani işte gördüğüme verdim tadıma.
Ne yapayım? Şimdi Burçin'in tabağı niye
Tadım, tattığım şeye
Tamam,
olmamış?
verdim puanı ben.
damak damak tadına göre verdin de yani bu kadar mı kötü?
Sen yapamamışsan ben nasıl vereyim?
Bu kadar mı kötü?
Ya o kadar kötü.
Gayet kıvamı iyi,
Burçin.
İki bak, iki verdim.
şekeri iyi, kreması iyi.
Bir vermedim. Bir vermedim Burçin, iki verdim.
Aa bayağı bol.
Allah razı olsun anne, iki verdin gerçekten.
Sus diyorum Yeşim.
Sağ ol. Bugün final iki verdin, çok sağ ol.
Olmuyor ya vallahi.
Sonunda görürüz bakalım ne olacak.
Gerçekten kimlerle yarışıyorum? Kendimi o kadar zor tutuyorum ki şurada.
Sana dönmeye ihtiyacın da bile
Ya daha sana, daha sana sıra gelmedi.
Biliyorum.
Dur bir dakika.
Ya bu ne sırası? Kimler öğrendiniz bunu ya?
Allah Allah.
Bu yarışma yeni yeni formatlar.
Bir dakika ben mi konuşuyorum? Niye atlıyorsun oradan?
Aa sırasını bekleyen. Ha çocuksu mocuksu burada park yerine döndürdü diye burası ilkokul sanmayın ya.
Ya bir dakika bekle.
Öğretmenim konuşabilir miyim?
Hayır konuşamazsın.
Yok ben Seda değilim yani. Öyle parmak kaldırayım konuşayım. Yok öyle bir şey ya.
Seda da parmak kaldırmıyor.
Gelinine maalesef iki verdin. Gitti. Puanın şu anda bir rakibe hediye gidiyor. Rakiplerin en sevdiği. Yeşim mi Seda mı kaptı rakipten puanı acaba? Kaldır da görelim. Seda!
Yani Seda'ya bir zaaf falan var herhalde ya.
Zaaf değil, mantık, strateji. Yani benim tabağımın bir alması çok normal.
Yeşim bak o karameli yapan da Yeşim. Tam da tahmin ettiğim gibi.
Yani Seda'nın tabağında beş ne vardı annenin?
Başka bir şey.
Yani ötekilerde ne vardı da?
Aa dur Burçin, sıran sende mi?
Evet bende.
Dur. Dur otur bakayım.
Şu an benim, benim kayınvalidem sıra bende.
Sıra, sıra sende de değil. Biri ben aldım. Susun bakayım çocuklar. Şimdi sıra bende öğretmenim.
O tarafa dönecek.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu dersin ne tarafında başarılıyım? Buyurun geçin ben anlatayım öğretmenim. Buyurun.
Gel gel. Hiç muhatap olma.
Mahmut Hoca konuşacak şimdi. Şimdi karamel tam olması gereken kıvamda. Kıvam buysa bir de her geldiğinizde şunu söylüyorsunuz ya, ben çıldırıyorum. Ya bir gün biz yapsak da yarışsak. Bir gün siz gelin buraya yarışın.
Yo, bir dün dedim, bir de bugün dedim.
Siz gelin yarışın. Mükemmel yaptığınıza inandığınız tabağı ben verin biri. O, o zaman böyle sessiz sessiz oturacak mısınız? Avazınız çıktığı kadar konuşursunuz. Dersiniz ki benim bu tabağım nasıl bir alıyor? O yüzden ben konuşuyorum. Sosum mükemmel. Karamelim mükemmel. En iyi pişmiş armut bu diyorsunuz.
Bunun da karameli ve vişne sosu güzel içine almış, yani böyle tadını veriyor. Bunun da yani yumuşak ama e, şekerini çok içine almamış.
Ee, ilk biri kime veriyorsunuz yine? Tabii ki de en olmuş tabağı.
Şekerini alamadım dedi ya,
Ha, genelinize
Şekerini
tadını
sormayın.
almamıştı.
Ya, ya ben sana sormuyorum.
alamadım dedi.
Bak Ayfer abla kendi bile hatırlamıyor.
Şekerini tam almamış dedim ona ben.
Şekeri nasıl tam almıyor?
En iyi pişmiş armut oysa nasıl
Ya içine çekmemiş.
Mutfaktan anlıyorsunuz değil mi?
şekerini alamıyor?
Tabii ki.
Uzun süre şekerli suda En uzun pişen armut, burada benim armutum. Sizce o şekeri içine heh,
Belki şöyle armutun çok iyi değil. Belki armut çiğ şeydi, hamdı.
kendinden tadı yoktu değil mi?
O almadı. Belki armuttan yoktu.
Buradaki problem peki ben miyim?
E ama iyi de ben onu bilemem ki canım. Ben orada tattığımı söylüyorum.
Nerede? Hayır. Siz mutfaktan anlıyorsanız iyi bir karamel hangisi bunu anlarsınız, bu bir. İyi bir hiç sos konuşmadınız. Vişne sosu ne ayarda ne kıvamda olur bunu konuşursunuz. Konuşmadınız. İyi armut nasıl oyulur bunlardan bahsetmediniz. Armutu şekersiz gelmiş. Vay be ne kusur işlemişim ya. İyi ama ben manava giderken anladım ya. Dedim ki bu armut tatsız olabilir. Orada hata yaptım, kusuruma bakmayın artık.
Neyse hatanı da öğrenmiş oldum. Bunu da kapatmış oldum.
Aynen öğrendim. Ben burada daha neler öğreneceğim çok merak ediyorum.
Aynen.